Nuri'cim, Papatya Lale Hanım'ı da çağırdım nişana, haberin olsun Nuri'cim.
Oh oh, iyi ettin hayatım. Bence bütün papatyaları davet et. Bak hayatım, sana açık seçik ifade edeyim. Eğer sen papatya olursan nişanı kaçırdık ama Semra Hanım'ı kesin düğüne davet ederiz.
Ay, İnşallah. Vallahi bütün düşmanlarımız çatlar ha.
Yani el alemin papatyalarını, lalelerini çağırıyorsun, kardeşini çağırmıyorsun.
<laughs> Yine mi aynı mevzu baba? Davetiye gönderdik.
Hayır, tenezzül ediyorsa zaten buyursun gelsin babacığım.
Hepsi bu mu? Şimdi kardeşin nişana gelmeyince el alemin içinde mahcup olmayacak mısın?
Ben niye mahcup oluyorum baba? O mahcup olsun.
Zorla mı getireceğiz babacığım, ne yapalım?
Oğlum biz bir aileyiz. Bak içeride kavga ederiz, darılırız, barışırız. Ama el aleme karşı birlik olmamız lazım. Ayıptır.
Babacığım bu söylediklerini Bekir Bey'e de söyler misin lütfen?
Vallahi babacığım Bekir Bey'e değil de hanımına söylemek lazım, Sevinç Hanım'a. Ya çünkü hep o karıştırıyor aklını.
Şükran.
Ama öyle.
Siz böyle olursanız hanımlarınız da böyle konuşur.
Hayatım ne söyleyeyim sana? Ne içersin?
Bir şey istemiyorum.
Çay, gazoz, portakal suyu.
Yok. Yok. Yok istemiyorum Mustafa.
Soğuk bir şey söyleyeyim.
İstemiyorum.
Kola.
İstemiyorum Mustafa. Ya annene söylesene, yarın annem çay içmeye gelmek istiyor.
Sen söylesene hayatım.
Ay yok sen söyle. Ay zaten şimdi elbise olayına gerildik. Ben rahat konuşamıyorum annenle.
<laughs> Aman ya ne olacak hayatım? Canısım ya, geçti gitti. Elbiseyi de değiştirdik. Herkes rahatladı. Bence sen söyle.
Elbiseyi de getireceğim zaten. Annene göstereceğim.
Olmaz.
Neden?
Yani şöyle canısı, yani sürpriz olsun. Anneme sürpriz olsun. Nişanda görsün direkt. Hiç görmesin, direkt nişanda görsün.
Ay Mustafa sen demedin mi annem çok merak ediyor diye?
Ediyor, etmez olur mu? Ediyor da hani sürpriz olsun. Annem bana sorup duruyor. Ben de diyorum ki nişanda görsün anne, boş ver elbiseyi. Sana da sürpriz olsun diyorum.
Ay annenin haberi yok mu? Bana yalan mı söyledin Mustafa?
Canısı! Ya müstakbel kocana inanmayı bir türlü öğrenemedin. Neden sana yalan söyleyeyim? Anneme sürpriz yapmanın peşindeyim. O şekilde yani. <laughs> Nişanda görsün. Nişanda görsün.
Bence öyle daha uygun, sürpriz olur. Göstermeyelim ya.
Öf. Öf Nuri'cim. Bütün evi kokuttun resmen.
Ya hayatım ne yapayım ya? Balkonda herkes zaten gözünü dikmiş bakıyor. Bir de tutturmuşlar bir boykot diye.
Hayır, bütün perdelerim kokacak. Vallahi değiştirirsem hiç şaşırma ha.
Şükran sen zaten bahane arıyorsun. Sana açık seçik ifade edeyim vallahi ya. Hadi etler pişti zaten. Getirirsiniz siz hadi.
Anne.
Ha.
<laughs> <laughs> Yarın Tuğba'nın annesi çay içmeye gelmek istiyormuş.
Ha. Gelsinler oğlum. Ha, ne yapacağız zaten? Gelsinler, hayır mı diyeceğiz?
Ya neden öyle dedin anne ya?
Mustafa, ben hiç sevmiyorum o kadını.
Ya yok anne öyle deme.
Hakikaten.
Vallahi iyi kadın aslında, bakma.
Aman sen laf söyletme zaten onlara.
Yok anneciğim, vallahi özünde çok iyi bir insan.
Değil. Baksana bütün mahallede konuşuyor onun hakkında gergin Melahat diye. Böyle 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 bir garip, böyle geriliyor hep. Ama sen hiç merak etme. Anneciğine hiç sökmez onun gerginliği.
Yemek.
E tamam, biraz yardım et sen de hadi.
Hadi.
Lütfü abi. Koş koş koş. Gergin Melahat'la kızı gidiyor hem de el ele. Elleri falan da dolu. Ha, misafirliğe gidiyor bunlar.
İşin sonuna bak sen. Birazdan bunlar karşılıklı gerim gerim gerilirler.
Hoş geldiniz. Gel. Hoş geldiniz. Anneciğim nasılsınız? Hoş geldiniz.
Öpeyim canım.
Buyurun, buyurun. Buyurun canısı.
Fakat kadın çok gergin be abi ya. Resmen davul gibi.
Nasılsınız?
Ah, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz, teşekkür ederiz biz de. Tuğba'cığım sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz. İşte koşturmalar.
Mustafa'cığım, sen nasılsın canım?
Sağ olun efendim. Siz de iyisiniz inşallah.
Sağ ol canım.
Ay amma rüküş kadın. Gergin Melahat ne olacak?
Ay bu kadının yanında hayatta oturmam ben.
Allah'ım bugünü bir atlatayım var ya, sığır keseceğim, sığır, sığır.
Açık seçik ifade edeyim kardeşim. Vallahi çok doğru bir karar verdiniz. Yani zaten ben sizin gibi seçkin, benim gibi seçkin insanlara daire veriyorum.
Ne kadar?
250 bin mark. Tabii ciddi alıcıysanız yaparız bir şeyler.
Sorun değil. Muhasebecimi gönderirim, halleder.
Tabii. Ama bir daireyi görseydiniz ultra lükstür yani, inanın.
Gerek yok.
Vallahi sizin gibi hiçbir müşterim olmadı şimdiye kadar. Açık seçik ifade edeyim yani. Millet incini cincini sorup duruyor. Tabii. Gün görmüş insanın hali bir başka tabii. Söyleme ayıp. Acaba neden bizim mahalle?
Mahallenizi çok sevdim.
Tabii bizim mahalle güzeldir.
Yalnız sizden bir ricam olacak.
Estağfurullah.
Bu durum şimdilik aramızda kalsın, olur mu?
Ne demek Orhan Bey? Bizden sır çıkmaz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ah, biz nişan elbisesi için teşekkür etmeye geldik aslında.
Ha, şimdi yandık.
Aa, ne demek canım? Benim gelinime canım feda. Değil mi Tuğba'cığım?
<laughs> Allah'ım ne olur bana yardım et. Vallahi billahi bir daha yalan söylemeyeceğim.
Yani ilk başlarda biraz zorlandık ama neyse ki sonunda yavrucuğumun içine sinen kıyafet oldu.
Ah ah, çok güzel. Zaten önemli olan Melahat Hanımcığım onun içine sinmesi. Değil mi Tuğba'cığım?
Ya, ya.
Şu günü bir atlatayım, bir daha asla yalan yok.
Aslında ilk elbisem.
<laughs> Ay, ay, ay pardon.
Ay.
<laughs> Nazar çıktı, nazar çıktı. <laughs>
Heyecanlandı bebişim. <laughs>
Nazar çıktı bizim.
Tabii bu zamanda gençler başka Melahat Hanımcığım. Onlar ne istediklerini o kadar iyi biliyorlar ki.
Aa, evet, çok haklısınız. Onlar bir şeye karar veriyorlar ve hemen uyguluyorlar.
Ama tabii biraz büyüklerine de sormaları lazım değil mi Mustafa'cığım? Çünkü sonuçta biz de bu yollardan geçtik. Tecrübeliyiz tabii.
Yok yok, büyüklerden ne kadar uzak o kadar iyi.
Aa, benim Mustafa'cığım benden uzak kalamaz değil mi? Kuş gibi kalır o benden uzakta olunca.
Beni karıştırmayın, beni karıştırmayın.
Hanımefendi, senelerce büyüklere yakın yaşadık ama hiçbir hayırlarını görmedik.
Vallahi rahat ve konfor olduğunda her şey çok sorunsuz oluyor, merak etmeyin.
Bakın, ben kızımı prensesler gibi yetiştirdim. Hani öyle ev işinden, hizmetten filan hiç anlamaz.
Anlar, anlar efendim. Çünkü hayatında hizmet etmesi gereken büyükleri de olacak değil mi Tuğba'cığım?
Aklı sıra kızımı yanına hizmetçi olarak alacak.
Aklı sıra kızına başka yerde ayrı ev tutacak. Bak, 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 bak.
Allah'ım şundan da kurtulayım. Bir daha yalanın ye'sini almayacağım ağzıma.
Biz bu konuyu Mustafa ile konuştuk aslında. Öyle değil mi Mustafa?
Konuştuk mu? Konuştuk. <laughs> Evet, biz hep Tuğba ile sürekli konuşuyoruz aslında. <laughs>
Allah Allah, sattım, sattım, vallahi sattım, billahi sattım, adama sattım. Hani satamazdım, hani evi satamazdım. Adam tık diye ödedi. Tam 250 bin mark. Sattım, sattım. 250 bin marka sattım. Adam tık diyor dedi. Aslında biraz düşündüm, düşünmedim değil ama... Sattım, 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 sattım.
İyi ki sattın, iyi ki geldin baba.
Kardeşlik, İlk oyun arkadaşıdır kardeş.
Oyun bozanlık etse bile küsmezsin. Yine akşam yemeğini beraber yer, odanı paylaşırsın.
Kardeş demek insanın canının yarısı demektir.
Yani bir elmanın iki yarısıdır kardeş.
Kardeşinin parmağı acısa sen onu ta yüreğinin ortasında hissedersin.
Hiçbir arkadaş seni kardeşin kadar sevmez. Sen de hiç kimseyi kardeşin kadar sevemezsin.
Kardeşlik paylaşmaktır hayatı, kederi, üzüntüyü.
Ben biraz hava almaya çıkıyorum.
Kardeşlik paylaşmaktır sevinci.
Ben çıkıyorum.
Çünkü onları hayat boyu terk etmeyecek arkadaşları vardır. Kardeşlerim olduğu için dünyanın en şanslı insanı benim.